Efendim Thassos'tan hepinize merhabalar. Bu seneyi ada senesi ilan ediyorum. Midilli ile başladık, Gökçeada'ya gittik ve son olarak Thassos'tayız. Yunanistan'ın koyları en güzel adalarından bir tanesi. Biz Türklerce de tatil olarak çok tercih ediliyor. Buraya gelirken bir sürü araba vardı feribotta. Efendim Thassos tarihi var, çok güzel koyları var, çok hoş köyleri var ki biz Panaya diye bir köyde kalıyoruz. Muazzam evler var. Hepsini göstereceğim size bir videoda. Biz de 4-5 günlüğüne arkadaşlarımızla atladık. Geldik Thassos'a, hem tatil yapacağız. Bu tatil boyunca da sizlere gezdiğim yerleri, koyları, köyleri, yemekleri dilim döndüğünce anlatacağım. Tatil modunda paylaşacağım. Ben sözü fazla uzatmıyorum. O yüzden hızlıca videoya giriyoruz ve tatili başlatıyoruz. Buyurun bakalım, Thassos gezisi başlasın. Hadi. Thassos'ta ilk durağımız Golden Beach. Adanın en ünlü plajı, en uzun plajı. Muazzam bir deniz var. Berrak bir kum, berrak bir su, muazzam bir deniz ve arkada dağlar, ağaçlar. Hakikaten adanın en güzel plajı olması, en ünlü plajı olması unvanını hak ediyor yani. Golden Beach bayağı uzun bir plaj. Bir sürü işletme var. Otellerin önünden denize girebilirsiniz. Özel işte işletme plajlar var. Oradan denize girebilirsiniz. Her zamanki Yunan kafası. Şezlong'a oturdun 5 euroluk harca. Koltuğa işte masaya oturdun 20 euro harca gibi fiyatlandırması var. Deniz muazzam güzel ama biz girdik, yüzdük, eğlendik. Özellikle çocuklu gelecek aileler için sığ su, kesinlikle rahatsız etmeyen incecik pudra gibi bir kum çok keyifliydi. Buket'e soralım. Buket nasıldı Golden Beach?
Gayet iyi. Çocuklar için de efsane.
Gayet iyi.
Yani sığ bir de.
Evet.
Ama ben 10 sene önce geldiğimde daha yeşil hatırlıyorum ya. Renk mi attılar acaba buraya?
Yanlış hatırlıyorsun büyük ihtimalle. 10 sene önce de böyle güzeldi.
Color atmışlar.
<laughs> Bu arada 10 sene önce geldiğimizde hakikaten bomboştu ada. O zaman da çok bizden gelen tatilci Türkler vardı ama bu kadar kalabalık değildi.
Bu kadar.
Ağustos'un 15'inden sonra Ağustos ayında bu ada biraz daha kalabalık. Bunu not olarak kaydedin. Gelecekseniz belki daha önceki dönemleri ya da sonrakileri seçebilirsiniz. Çok konuşmuyorum. Golden Beach'e şöyle bir yukarıdan bakalım. Sonra gezmeye devam ederiz. Haydi ben koşuyorum denize doğru, hadi.
Hadi. Hadi.
Golden Beach'ten sonra Thassos'un merkezi sayılan Limenas'ın akşamını görmeye gidiyoruz. Limenas aslında Keremoti'den gelirken feribotların yanaştığı yer. Sabah ve öğlen saatlerinde ne kadar sessizse akşamları da bir o kadar kalabalık. Ufak bir not, akşamları arabanızı park edecek yer ve mekanlarda rezervasyonsuz masa bulmanız neredeyse imkansız. Tatilin ikinci gününde ise ilk durağımız Tarsanas Beach. Burası aslında bir otel ama dışarıdan gelip hizmetlerinden faydalanabiliyorsunuz. Sakin ve güzel bir işletme. Denizi ve yemekleri de güzel. Biraz daha hizmet isteyenler değerlendirebilir. Evet, şimdi adadaki durağımız Panaya Köyü. Adanın en ünlü köyü. Böyle eski dokusunu, özel çatılı evlerini, tarihi binalarını korumuş bir köy. Osmanlı'dan sonra zaten adanın merkezi gibi oluyor. Adada Panaya'dan başka Kazaviti ve Theologos diye başka iki köy daha var. Ama biz Panaya'yı tercih ettik gezmek için ve burada konaklıyoruz. Çok tatlı bir köy. Nasıl köy Buket? Sen söyle, ben anlatmayayım hadi.
Ha, çok keyifli.
Keyifli.
Yani güzel.
Oğlak Adanın en güzel köyü bence de.
Adanın en güzel köyü herhalde.
Oğlak eti falan seviyorsanız burada kuzu tandırlar falan var. Köyün merkezinde de böyle arkamda gördüğünüz gibi bir aşk çeşmesi var efendim.
Çeşme.
Burada ağaçların gövdesi kalp şeklinde oyuklar açılmış. Herhalde ondan da aşk çeşmesi demişler. Şimdi şu çeşmeye bakalım. Sonra da köyün sokaklarında, keyifli dükkanların arasında dolaşmaya devam edelim diyorum. Buket, ne dersin?
Bence aynen öyle. Buket geziyor.
O zaman reklam. Özür diliyorum Buket'ciğim, pardon.
Mert çekiyor.
<laughs> Peki bir şey soracağım.
Aras kuduruyor.
Videonun en önemli yeri. Aras'cığım, keyifler nasıl oğlum?
Evet.
Evet. Tamam, okey, anlaştık.
O
Çöpü neyle bulduk de?
Köyü nasıl bulduk Aras?
Vapurla ve arabayla.
Vapurla geldik.
feribotla bulduk. Evet.
<laughs>
Feribot da çok büyüktü değil mi?
Evet.
Zırt diye geldik. Çok rahattı.
İyi, hadi köyü gezelim, gelin.
Hadi.
Otelden yürürken bir kurabiyecinin kurabiyelerine denk geldik. Aile boyu herkes beğendiği kurabiyeden bir tane aldı. Yaklaşık 1 euro, 1,5 euro gibi tuttu 3 kurabiye.
Evet, ben de böyle aldım.
Aslında Panaya köyünde merkezde bir pastane var. Hani bir şey, fırın gibi bir yer. Ünlü. Birçok yerde okumuşsunuzdur. Yani oradan al kahvede ye. Muazzam güzel. Böyle merkezden 80 adım yukarı gelin. Buradan da alabilirsiniz ha. Öyle herkesin söylediği yerden almak zorunda değilsiniz. Adada sadece orası yok. Biz sabah oradaydık, o ayrı konu. Kremalı böreği muhteşemdi. Köyün merkezi, köyün kahvesinin olduğu yerdir. O yüzden geldik Panaya'nın merkezine, köy kahvesinin olduğu yere. Şimdi gelirken size bir ufak bir abur cubur aldığımız o pastaneyi göstermiştim. Ama bu sabah biz bu hemen köy kahvesinin karşısındaki fırından bir şeyler aldık. Sabah burada çayımızı kahvemizi içtik. Öyle bir seçenek yapabilirsiniz siz de. Şimdi oğlak, kuzu, tandır, kokoreç, köy etleriyle ünlü. 10 sene önce geldiğimizde Elena Restoran burada neredeyse tekti. Fakat şimdi o kadar çok bloglarda, Instagram'da duyulmuş ki aman Allah'ım. Yer bulmak bir çile. Hep dolu, hep dolu. O yüzden genelde yer bulabildiğimiz yer <laughs> bizim için en iyi yerdir deyip karşısındaki oğlakçıyı deneyeceğiz. Bakalım adaya gelip oğlağı yemeden dönmek olmaz. Özellikle Panaya köyünde. Şimdilik gezimiz böyle devam ediyor. Buyurunuz hep beraber bakalım etlere. Gelin.
Daha önce yemiştin, yalan söyleme.
Evet dostlar, yemeğimizi yedik. Şimdi köy içinde Smaro diye bir pastaneye geldik. Dondurmamızı yiyoruz. Köyde az önce yemek yediğimiz yerin etleri güzeldi ama gelecekseniz bizim bütün ekip tavuğa bayıldı. O yüzden ufak bir tavsiye olarak onu söyleyeyim. Tavuk yiyebilirsiniz. Hesap istemek ve hesabı ödemek için <laughs> yaklaşık her Yunanistan'da olduğu gibi yarım saat beklemeniz lazım çünkü çok kalabalık. Hesap ödemeyi böyle kalkmadan bir yarım saat önce başlasanız olur. Şimdi biz artık bugün de bitireceğiz. Yarın planımız Marble Beach dedikleri o bembeyaz kumları olan kumsala gitmek. Bakalım göreceğiz hep beraber. Hadi bize afiyet olsun, size iyi seyirler. Hoş geldin. Hoş geldin.
Kafayı.
Efendim bugünü Giolo ile açıyoruz. Arkamda gördüğünüz doğal bir havuz. Hemen denizin kenarında deniz suyuyla dolmuş insanlar böyle havuzun içine atlıyor. Adanın kuzeyinden, merkezden yaklaşık 45-50 dakikalık bir yolculukla geliyorsunuz. Arabayı park ediyorsunuz. Biraz zor bir yokuştan inerek, hani yürüyerek iniyorsunuz, toprak bir yol. Varıyorsunuz buraya. Herhangi bir tesis yok bu lagünün, havuzun etrafında. O yüzden havlunuzu, terliğinizi alın gelin. Burada atlayın, yüzün. Sonra tekrar arabanıza tırmanıp diğer koylara gidebilirsiniz. Biz geldik. Buket'le Aras gördüğünüz gibi yüzüyor. Arkadaşlarımız yüzdüler, oturuyorlar. Ben de şimdi sizin için biraz drone video yapayım. Sonra Thassos gezimize devam edeceğiz. Bugünün ilk durağı adanın en muhteşem renklere sahip, dolayısıyla en popüler plajı olan Saliara plajı. Yani namı diğer Marble Beach. Buranın alameti farikası bembeyaz kumları. Beyaz olmasının sebebi de burada antik dönemden beri mermer ocakları var. Bu mermer tozları da plajdaki çakılları beyaza bürümüş. Ama ne beyaz. Öncelikle buraya gelecekseniz mutlaka Limenes tarafından gelin. Çünkü diğer taraftaki yol epey bozuk. Ve ayrıca erken saatte gelmeye bakın. Eğer 11-12'yi bulursanız burası perşembe pazarı gibi. Ne oturmaya yer bulabilirsiniz ne denizde yüzmeye. Suyun rengini zaten geçiyorum. Unutmadan şezlong ücreti 15 euro. Erken gelin demiş miydim? Yok, demediysem tekrar söyleyeceğim. Çünkü gerçekten çok kalabalık oluyor. Şimdi sırada Aliki plajı var. Seneler önce ufak ve minnoş bir yerken şu an yürümeye bile yer bırakmayacak kadar dip dibe dizilmiş şezlongları ile gitmeseniz de olacak bir yer. Biz özellikle kalabalık azalsın, hem ıslanır hem masa kurarız diye akşam üzeri gidip plaj girişindeki tavernaya çöktük. Denizin dibindeki işletmelerde şezlonglar 10'ar euro. Arkadakilerde ise bedava. Sadece yediğinizi içtiğinizi ödüyorsunuz. Neyse işte, gitmek isterseniz diye göstereyim dedim.
Şimdiki durağımız Thassos'un merkezi Limenas. Feribotlar buraya yanaşıyor. Adaya gelenler buradan iniyor, buradan dönüyor. Tarihi bir yer Limenas bu arada. Burada kalıntılar var. Zeus altarları, Herakles işte anıtlarının temelleri. Hayat burada dönüyor. Akşamları çok kalabalık. Biz aslında geldiğimizde ilk gece burada bir yemek yemeye geldik Simi diye bir yere. İşte bir yerde hani çok fazla şişirilmiş bir mekan ama yemekleri fena değildi. Burası merkez. Çok büyük alışverişler, işte gece burada çocuklar için oyun yerleri, dondurmalar, pizzalar, tavernalar bayağı geniş. Şimdi biraz Limenas'ı dolaşacağız. Gündüz gözüyle dolaşacağız. Size de sokaklarını göstereceğiz. Buket, hazır mısın?
Evet.
Buket geziyor. Ben yapayım senin reklamını Buket'ciğim. Buket geziyor, hazır mı?
Hazırım.
<laughs> Haydi o zaman.
Şurada da dün akşam şu tarafta da şeyde yemek yedik.
He, Moses diye bir yerde yemek yedik.
Moses'da.
Onu da söyleyelim. Hakikaten fiyat performans ürünü bir mekandı.
İki yer denedik.
Dolu dolu böyle tabaklar.
Hı hı.
Herkes Türktü bu arada. Çocuklar oyun parkına gittiler.
Çok önerilen.
8 çocuk koşturuyor, 8'i de Türk.
Hı hı.
Arkadaşımız diyor ki bu ne ya, 01 Adana Ocakbaşı oyun <laughs> parkına dönmüş diye. Ama yemekleri çok iyiydi. Yolunuz düşüyorsa mutlaka Moses'ta yiyin bir şeyler, o da güzel.
Evet. Moses'ı beğendik. Simi'de de kuyruk bekledik ama Moses daha iyiydi yemek olarak.
Moses net daha iyiydi. Yani sen şimdi biraz kalp kırmamak istiyorsun ama ben doğruları söylemek zorundayım.
Kesinlikle. Ay.
Hadi hadi, çok uzattık.
Hadi.
Limenas'ı gezeceğiz.
Yallah.
Buyurun.
Hadi koş. Mert, ben de geleyim mi?
Kentin limanına doğru gelirken bir baktık bir tarihi agora. Efendim gördüğünüz gibi Romalılardan kalma bir agora var. Giriş ücreti yok. Halka açık. Girip gezip dolaşabiliyorsunuz bakın. Eskiden burası neymiş? Pazar yeri. Burada esnaflar, tüccarlar, hayat burada dönüyor. Bugün tabii hayat bunun bir ön sokağında dönüyor işte. Neydim dememeli, ne olacağım diyeceğim gibi espri yapardım ama neyse, sizi seviyorum, yapmıyorum bu espriyi. Hadi şu agoraya dolaşalım. Biliyorsunuz tarihi yer görünce dayanamıyorum. Hızlı bir tur, sonra Limenas'ın içini gezmeye devam ederiz.
Kilosu 1,5 euro elmanın. Bak organik falan ha bak şey yok, ilaç yok belli. Bu da 2 euro.
Buket kumaş bulamayınca sebze buluyor.
En sevdiğim şeydir, daha ben neler bulurum. Mert, üzüm 1,5 euro burada, gel.
Oo, yarım euro ucuzunu buldum.